Çocuklar, karbonatlı mısırımızı biz oluşturduk. Üzerine sirke döküyorum. Çay değil, üzüm sirkesi. Yaklaşabilirsin. Şimdi çocuklar ne kadar kabardı görüyor musunuz?
Evet.
Evet. Biraz daha mısırları atalım.
Öğretmenim dans ediyorlar.
Dans ediyorlar çocuklar. Karıştırdık şimdi. Karbonat ve mısır tepkimeye girme sonucunda mısırlarımız dans ediyor. Şimdi hepsi yüzeye çıktı çocuklar. Hepsi yüzeye çıktı. Teker teker bakalım mı şimdi sizlerle? Evet. Bak. Hepsi nasıl hareket ediyorlar, dans ediyorlar. Gördünüz mü?
Öğretmenim onlar bir başı tane, şimdi de başına da düşüyor.
Evet.
Evet.
Fanusumuzun tam dibindeki mısırların hepsi yüzeye çıktı ve dans ediyorlar.
Öğretmenim bana gösterdi.
Bak. Nasıl oluyor? Karbonat ve sirke tepkimeye girdiği için suyun dibindeki mısırlar yukarıya çıkarak tepkime gösteriyor. Çok eğlenceli izlemek değil mi?
Keşke ben de ona git. Keşke ben de ona.
Onlar gibi mi olsaydın sen de?
Hayır, benim de öğretmenim. Öğretmenim ben de onlar gibi olsam.
<laughs>
Ben onlar bir güzel bir Bir tane.